Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyamızın özellikleri ve hareketlerinden, bunların sonuçlarından, mevsimlerin oluşumundan bahsedeceğiz. Dünyamız kutuplardan basık, ekvatordan şişkin geoid şeklindedir. Bunu bir yumurta gibi düşünebilirsiniz. Şöyle dünyamızı bir yumurta olarak düşünürsek, kutuplardan basık, ekvatordan şişkindir. Yani burası geniş, kutuplardan aşağı inen kısım kısadır. Dünyanın tam ortasından paralel olarak geçtiği varsayılan kuzey ve güney kutup noktalarına eşit uzaklıkta olan hayali çizgiye ekvator çizgisi denir. Bizim dünyamız olduğunu kabul edelim. Biraz önce yumurta örneğini gösterdim. Ekvator dünyayı kuzey ve güney olmak üzere ikiye bölüyor. Burayla bura arasındaki mesafe eşit. Yengeç dönencesine bakalım. Yengeç dönencesi ekvatorun 23 derece 27 dakika kuzeyinden geçtiği varsayılan enlemdir. Şurası arasındaki mesafe 23 dakika 27 derece. Aynı şekilde güney kısımda olan mesafede 23 dakika 27 derece olan enlem Oğlak dönencesidir. Yengeç dönencesine güneş ışınları yılda bir defa dik açıyla gelir. 21 Haziran'da dik açıyla gelir. Oğlak dönencesine ise güneş ışınları sadece 21 Aralık'ta dik açıyla gelir. Evet arkadaşlar, şimdi dünyamızın hareketlerini inceleyecek olursak dünyamızın iki türlü hareketi var. Bir, dünyamız kendi ekseni etrafında döner. İki, dünya güneşin etrafında dolanır. Yani dünyamız, şunun dünya olduğunu düşünürsek normalde dünya bu şekilde kendi etrafında döner. Güneş bu olursa buradan dönerken, kendi ekseni etrafında dönerken aynı şekilde güneşin etrafını dolanır. Yani güneşin etrafında da dönmüyor, dolanma hareketi yapıyor, dolanıyor. Kendi ekseni etrafında dönmesi ya da güneşin etrafında dolanması arasındaki fark nedir? Nedir bunun önemi derseniz, eğer ki dünya kendi etrafında dönüyorsa bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Ama güneşin etrafında dolanırken mevsimler oluşur. Önce açıklamamızı yapalım, daha sonrasında örneklendirmeye çalışalım. Dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketinin sonucunda bakalım neler oluşuyormuş. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bunu dünyamız olarak kabul ettik. Bakayım çevremde dünya olarak kabul edebileceğim bir şey var mı? Bu ipin dünya olarak kabul ettiğimde batıdan doğuya doğru dönmesi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi olacak. Ben öğrenciyken her zaman saat yönünün tersi derlerdi ve bu kavrama açıkçası sinir olurdum. Batıdan doğuya doğru dönmesi, batıdan doğuya doğru dönüyor kendi ekseni etrafında. Bu hareket sonucunda gece gündüz oluşur. Bu dünyamız olsun, bu da güneş olsun. Ben bunu batıdan doğuya döndürdükçe Görüyorsunuz. Güneşin geldiği kısımlar aydınlık olurken arka taraflar ne oluyor? Karanlık oluyor. Bunun sonucunda da burada gündüz yaşanırken dünyanın diğer tarafında gece yaşanıyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş hareketi 24 saatte tamamlanır ve bu bir günlük sürede gece gündüz kavramları oluşur. Aynı şekilde dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi sonucunda sıcaklık ve basınç farkı oluşur. Biz öğlen saatlerinde en sıcak saatleri yaşıyoruz. Akşam veya sabahın erken saatlerinde ise daha serin, soğuk saatler oluyor. Yine aynı şekilde dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi sonucunda gölge boyları da değişir. Aynı şekilde dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi sonucunda yerel saat farkı oluşur. Şu hususları not alın arkadaşlar. Örneği daha sonrasında ben açıklayıp videoya ekleyeceğim. Güneş ışınlarının dik ve dike yakın geldiği zaman gölge boyu küçüktür. Güneş ışınlarının dik ve dike yakın geldiği zaman gölge boyu daha küçük olacak. Güneş ışınları eğik geldiği zaman gölge boyu ise büyüyecektir. Arkadaşlar şimdi dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi sonucunda gölge boyunun değiştiğini söylemiştik. Bunu örneklendirelim. Güneşimiz olsun, cismimiz olsun. Güneş ışınları dik açıyla geldiği zaman görüyorsunuz gölge boyu yok, sıfır. Dik açıya yakın bir açıyla yaptığımızda bakın görüyorsunuz çok küçük bir gölgemiz oluştu. Tuttuğunuz nota dikkat edin. Biz ne yazmıştık? Güneş ışınlarının dik ve dike yakın geldiği zaman gölge boyu küçüktür. Yani örneğimizde de gördüğümüz gibi güneş ışını cisme dik geldiği zaman herhangi bir gölge boyu oluşmuyor. Dike yakın bir açıyla geldiğinde gölge boyu minik oluyor. Ancak eğik yaptığımızda görüyorsunuz gölge boyu uzuyor. Daha da eğdikçe bakın gölge boyu uzuyor. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur. Ve bu hareket yıllık tamamlanır. Yani bu hareket 365 gün 6 saatte tamamlanır. Dünya kendi etrafında dönerken aynı zamanda güneşin etrafında da dolanır. Ve bu dolanım hareketi bir yılda tamamlanır. Bir yılda tamamlanması sonucunda ise mevsimler oluşur. Şöyle düşünün arkadaşlar. Dünyamız güneşle bu konumdayken ön yüze bakan kısım daha sıcak mevsim yaşarken dünyanın arka tarafında kalan kısım ise kış mevsimini yaşayacaktır. Özetlemek gerekirse dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi yıllıktır ve mevsimlerin oluşmasına vesiledir. Yine dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi de batıdan doğuya doğrudur.